Sevgili gönül dostlarım, Tarot Efsanesi kanalına tekrar hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinizin sağlığı yerindedir canlar. Öncelikle kanala yeni gelen abonelerimize hoş geldiniz demek istiyorum. Kanala şeref verdiniz. Beğenileriyle, yorumlarıyla eşlik eden canlara da teşekkür ediyorum. Alma verme dengesini sağladığımız için. Süper teşekkür satın alarak kanala katkıda bulunan ruh taşlarıma da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Yüreğiniz dert görmesin. Şifa enerjisi çalıştırsın inşallah canlar. Bugün aklımızdaki kişiye bir soralım bakalım. Ee, bizsiz ne durumdaymış? Kolektif olmadan ne durumdaymış? Ne bilmemiz gerekiyor? Bize bir anlatsın isteyeceğim. Biraz detay alacağım. Bakalım bize ne anlatacak, ne verecek enerjisi bugün bu aklımızdaki kişinin. Ben hemen niyet alıp e, kartlarımı oluşturacağım canlar. Bakalım enerjisi bize neyi verecek? üç kartla ana gündem maddesi alacağım. Ona göre de devam edeceğim. Deste enerjisinde bize kıyameti verdi. Kıyamet kartı mahkeme kartıdır. Bir uyanıştan bahseder bize. Aynı zamanda bir karmanın ödendiğinden de bahseder. Bakalım buna dair detaylar neymiş? Gündem maddelerinde ne var diye sorduk. üç kart istedik. Kupa dokuzlusu, tılsım dörtlüsü ve kupa ikilisi.
Evet, burada ruhsal bir bağlantıdan bahsediyor bize. Kupa dokuzlusu en büyük dilek kartıdır. Tılsım dörtlüsünde de kaybetme korkusu vardır. E, kupa ikilisi de bize ruh eşlerinden, ikiz alevlerden bahseder. Burada kadersel bir bağlantı var. <clears throat> Ve bu kadersel bağlantıda olduğu insanı kaybetmek istemeyen, gizli gizli bu insanla bir başlangıç yapmayı dileyen bir insanın varlığından bize bahsetti bu açılım. Çünkü bir uyanışa geçmiş diyor bize. Ne dedik? Kıyamet uyanış kartıdır dedik. Sistemsel olarak yaşanıyor ve bu insan her ne yaşıyorsa, neyin farkındalığını alıyorsa e, kafasına saksı düşmüş olabilir. <laughs> İlahi sistemden bir tokat yemiş olabilir. Bilemeyiz ne olduysa. Burada kaybetme korkusuyla e, kadersel bağlantıda olduğu insana gitmeyi diliyor ve onunla bir gelecek kurmayı diliyor dedi bize. Evet, buraya detay isteyelim o zaman bakalım. Bize neyi verecekmiş? Bu insan vakti zamanında e, sizden gitmiş olabilir canlar. Sizi geride bırakmış bir insanın varlığından bahsediyor burada bize. Eğer böyle değilse, e, yeni bir insansa o zaman da sizi inanılmaz derecede kıskandığından bahseder. E, bir adım atmak istiyor. Çünkü ciddi anlamda sizi düşünmeden duramıyor diyor. E, çok diliyor sizinle bir birliktelik içinde olmayı diyor. Onun gözünde yıldız gibi parlıyorsunuz dedi bize. Yıldız kartıyla geliyor. Eğer geçmişinizden bir insansa bir adım atıp aranızdaki durumu şifalandırmak istiyor dedi bize. Eğer geçmişinizden bir insanı beklemiyorsanız, yepyeni bir insansa sizi uzaktan izliyordur. Uzun süredir aklına koymuştur. Sizinle bir ilişki diliyordur. En büyük, günceldeki en büyük dileği de budur. Ve artık dayanamayıp adım atacak dedi bize. Onun gözünde yıldız gibi parlıyorsunuz çünkü dedi. Peki devam edelim.
Hmm. Yalnız bu insanın size gelmesine engel teşkil eden farklı bir dişli enerjinin varlığından bahseder burada bize. Bir para kraliçesi e, ve bu para kraliçesi tarafından şu anda güncelinde manipüle ediliyor dedi bize. Burada kukla gibi oynatılan bir insan var. Arasında parasal konular olduğu bir dişli enerji tarafından. Ee, ve bu sebepten dolayı şu anda sizi uzaktan izliyor, uzaktan seviyor dedi bize. Çünkü bir kupa kralı oturduğu yerden sever, eylemde bulunamaz. Çünkü çevresindeki farklı bir dişli enerji tarafından maddi konulara dair manipüle ediliyor dedi. Bir yandan da <clears throat> sizi kaybetmekten korkuyor. Ya ona bir adım atarsa ben konularımı, durumlarımı çözmeden ya onu bir başkasına kaptırırsam endişesi taşıyan bir insan var burada. Bu yeni bir insan olsa bile hayatında henüz içinden çıkmadığı bir karması vardır. Sizi görmüştür, niyetini almıştır. Ama bu manipülatif insan hayatından çıkmadan adım atamadığı için oturduğu yerden seviyordur, izliyordur ve kaybetme korkusu taşıyordur. Eğer tanıdığınız bir insansa ve üçüncü bir kişi sebebiyle ayrı düştüyseniz, bu üçüncü kişiyle de arasında parasal konular, durumlar varsa inanılmaz derecede manipüle edilen ve kukla gibi bu insanlar tarafından oynatılan ve bu insanlara muhtaçlık çalıştırdığı düşüncesiyle, kurban bilinciyle e, size istediğiniz adımı şu ana kadar atamamış olan bir insanın varlığı bize burada resmedilir. Burada kadersel bağlantı çok net ve yürürlüğe girme vakti girmiş diyor bize. Çünkü burada e, ikiz alevler veya kadersel bağlantıdaki e, ruh eşleri vardır. Peki buna dair ne bilmeliyiz?
Sizin için mücadele etmeyi göze alan bir insan. Deste enerjisinde bize Kupa Şövalyesi ile geliyor. Kupa Şövalyesi beyaz atlı prenstir. Ve beyaz atına atlayıp sevdiği insana kupasına uzatmaya gidecek olduğundan bahseder. Ee, bu insan bugüne kadar bu manipülasyonlara boyun eğip e, size adım atamadıysa e, şu anda bu insan artık mücadele etmeye karar verecek dedi bize. E, ve bırakması gereken, geride bırakması gereken kim varsa, ne varsa geride bırakmaktan artık korkmayacak diyor. Bir durumu terk edecek ve size sonrasında bir mesaj atacak aşka dair dedi. Çünkü Kupa Prensi'nde e, duygusal konulara dair bir teklif vardır. Bir başlangıç teklifi. Ama önce bir yeri terk edecek gözüküyor. Ee, sizin için bütün mücadeleyi göze alacak, rutinini bozacak, e, bırakacağı insanlar olacak ve size de bir e, teklif, bir aşk teklifiyle gelecek dedi. Şu an henüz size karanlık olan bir durum bu. Ama e, bu işin içinden çıktıktan sonra bunu yapacağım niyetinde olan bir insan burada bize resmedildi. Şu anda başarıp başaramayacağını net olarak kestiremediği için e, size bunu öncesinde e, aktarıp sözünü tutamamış olmaktan endişe ettiğinden ötürü yalancı çıkmak istemediği için kendi içinde saklı tutuyor dedi. Ama niyetini almış. Bunu görebiliyoruz. Evet. Eğer tanımadığınız bir insansa da bu geçerli. Ee, şu an size henüz daha bunu belli etmemiş olabilir. Ama böyle konular, durumlar içinden çıktıktan sonra e, karşınıza çıkacak olan insan e, bu tarzda bir yaşanmışlığın içinden çıkıp size gelecek olabilir diyor bize bu açılımın enerjileri. Biraz daha detay isteyelim bakalım. Evle ilgili konuları var. Ee, belki de bir ortaklık, ee, paylaşılması gereken bir ev. Dedik ya, parasal konular sebebiyle burada manipüle ediliyor. Ee, kukla gibi oynatılıyor dedik. Bize ev konusunu verdi.
Ama burada da tabut diyor. Burada bir ayrılık olacak. Bir bitiş var. Ee, bu ev konusu durumu her neyse bu sonlanacak. Çok net veriyor bize. Ondan sonra işte burada size e, bir teklifte bulunacak olan bir insan olacak dedi. Bize bu açılımın enerjileri. Biraz daha detay alalım. Belki de bir evliliği bitecek. Evliliği bittikten sonra size gelecek. Ama burada bu insanın hayatında şu anda bir bitiş olduğu çok net. Yeni bir başlangıçtan önce. Çünkü sonrasında kadersel bağlantısına geçiş yapacak diyor bize. Evet, kor gibi yanmak dedi. Burada önce anka kuşu gibi yanıp kül olmak vardır. Geçmişini yakıp yıkıp bitirip kül etmek vardır. Sonra da e, yeniden doğmak vardır. E, yepyeni bir sayfayla yepyeni bir başlangıç yapmak vardır. Bu insanın hayatında hiçbir şey eskiden olduğu gibi olmayacak dedi. Önce anka kuşu gibi yanıp kül olacak her şey, sonra da yeniden doğacak dedi. Evet, bitişler ve başlangıçlar olacak bu insanın hayatında. Çok net geliyor. Biraz daha detay alalım buraya. Peki, karşılıklı bir konuşulsun bakalım. Burada iki taraf birbirini tanım, tanıyor mu? Ee, bu ruhsal bağlantıdaki iki insan birbirini tanıyor mu? Ve geçmişinizdeki biri mi geliyor? Yoksa bu yepyeni bir insan mı? Onu anlamaya çalışacağım şimdi canlar. Ona bir bakacağım, onu size söyleyeceğim. Yeni bir insan, <clears throat> yeni bir insansa bile önce burada bir ayrılık geçirecek gözüktü çünkü. Belki de hiç tanımıyorsunuzdur eğer öyleyse. Ama geçmişinizden biri ise ve böyle konuların içinde olduğunu biliyorsanız burada bir bitiş yaşayacak. Burası çok net. Bakalım önceden tanıdığınız bir insan mı değil mi? Ee, anlamaya çalışalım. Bu kupa ikilisiyle olan bağlantı. Önceden tanı, tan, birbirini tanıyan iki insan mı? Yoksa yepyeni bir insan mı?
Eril enerji dedi ki seni arzulamadığım tek bir an yok dedi. Onu burada da görmüştük. Ee, inanılmaz tutkuları yoğunlaşmış, çok kıskandığı, yıldız gibi parlayan bir dişil enerji var. Tek dileği ona kalbini açıp onunla bir gelecek kurmak dedi. Burada da aynı şeyi söylüyor. Peki dişil enerji ne der? Ben seni unutamadım dedi. Demek ki eskiden tanıdığınız biriymiş. Tamam. Cevabımızı böylelikle çok net enerjiler bize verdi. Ee, unutamadım dediğine göre dişil enerji demek ki <clears throat> e, vakti zamanında aralarına karmik bir insan ve karmik bir süreç girmiş olmasından dolayı kavuşamamış ve ayrı düşmüş, ayrılmış iki insanın, <clears throat> ikiz alevlerin daha doğrusu tekrar e, kavuşmasından, ama bugüne kadar korkup geçmişini geride bırakamayan eril enerjinin artık mücadele etmeye karar verip geçmişini geride bırakıp yakıp yıkıp yepyeni bir başlangıç için geleceğinden bize buradaki açılım çok net bahsetti. Bir de frekans alalım karşılıklı o zaman. Eril enerji gelecek. Gelecek. <clears throat> Ee, ikiz alev eril enerji var burada. Ve bu ikiz alev eril enerji gelecek. Ve diyor ki hatun ben geldim, kapıyı aç diyor. Şunu bil ki sen benim varış menzilimsin, cennetim, hak etmek için en büyük çabam ve dilimden düşmeyen duamsın diyor. Ee, varış menzilim dediğine göre önce bu süreci geçirecek. Varış menzilinde olan ikiz alev ilahi dişil enerjiye de varacak. Konuları çözmüş olarak gelecek. E, hatun ben geldim, kapıyı aç diyecek. Dedi bize buradaki açılımın enerjisi.
Zaten buradaki ilahi dişil enerji de unutamamış. E, arada bağlantı çok net verildi. Bir de ilahi dişil enerji konusu. İkiz alev, ilahi dişil enerjiye dair de bir kart istiyorum. Unutamamış ama bakalım kabul edecek mi etmeyecek mi şu saatten sonra? Biz diyor, seninle ruh, ruhsal köklerimizin bir olduğunu biliyorum. Tamamlanma vaktimiz yakındır diyor. Evet, burada bariz ikiz alevler var. Aynı kökten iki farklı ruh. Ee, ikiz alevler zıtlıklarınla birbirini tamamlarlar. Ee, aynı köktendir ruhları ama çok farklıdırlar. Ee, mıknatısın pozitif ve negatif kutbu gibidirler. Bir araya geldiklerinde e, şap diye yapışırlar onun için. Çeker birbirine ikiz alev ilişkilerinde. E, zaten eril enerjinin de e, seni arzulamadığım tek bir an yok dediği e, karttan belli. Onu burada da görüyoruz. İnanılmaz bir e, kıskanma süreci var burada. E, çok diliyor ilahi dişil enerjiyi. Çünkü <clears throat> o benim şifam diyor. O yıldız gibi parlıyor diyor. O benim gözümde e, yıldız diyor. O tek diyor. Parıl parıl parlıyor diyor. Onu burada da gördük. Benim cennetimsin sen diyor. Hak etmek için en büyük çabam dilimden düşmeyen duamsın diyor. İşte hak etmek için en büyük çabam dediği de bu. Mücadele edecek ve e, geçmişini geride bırakmayı göze alacak. Sonrasında da bir aşk teklifi yapacak dediğimiz konuyu birebir burası bize tasdikledi canlar. Açılım çok net geliyor. Peki buradan da bir kart alalım bakalım. Ay attı kendini kaç tane. Çok attı canlar. Bolluk ve bereket dedi. E, ikiz alev bağlantısına geçildiğinde e, bu insanların bolluğu bereketi açılacaktır. Çünkü ikiz alevler ayrı düştüklerinde bolluk bereket kapıları kapatılır. E, daha doğrusu e, giden tarafın bolluğu bereketi kapatılır ki bağlantıya uyansın diye. Anlaşılan bu eril enerjinin bolluk bereket kapıları kapatılıyor. Bu dedik ya ev konusu, parasal konu her neyse tabutla geliyor. Burada bitecek konular var ama sistem yapıyor bunu. Bu insanın geçmişini yakıp yıkıyor dedi bize.
Düşünür ve kırk dört numara. Sizi düşünmeden bir saniye bile geçiremeyen bir insandan bahseder. kırk dört ikiz alevlerin numarasıdır. Burada iki tarafta birbirini unutamıyor der. İki tarafta birbirini düşünmeden duramıyor der. Bu da sistemsel olarak yaşatılıyor işte zaten. Çünkü bu insanın huzur bulduğu tek yer e, ilahi dişil enerjinin yanı diyor bize. Bu insan huzura hasret kalmış. İlahi dişil enerjinin ona akıttığı bolluk berekete hasret kalmış. Onun için burada e, hayatında çok büyük değişimler, değişiklikler yaşayacak olan, geçmişini bitirecek olan ve yepyeni bir başlangıç teklifiyle e, burada ikiz alevine tekrar gelecek olan bir eril enerjinin varlığından bize bahsetti canlar. Evet, bir de buradan alalım bakalım. Romantik meleklerimiz de konuşsun. Sonra da bu açılımı kapatalım artık. Güven dedi. Bu durum inançlı olmanı gerektiriyor dedi. Evet, güvenmeyenleriniz varsa güvenebilirsiniz dedi. Buradaki açılımın enerjisi. Çünkü ikiz alev e, ilişkilerinde çok inişler çıkışlar olur. Belki de ilahi dişil enerjinin güvenini boşa çıkardı ve ilahi dişil enerji arkasını döndü gitti. E, ama ilahi dişil enerjiden gidemeyen bir eril enerji var. Gerçi ilahi dişil enerji de unutamamış. Ben seni unutamadım diyor. Diğer tarafta seni arzulamadığım tek bir an yok diyor. Güvenilsin. Birbirinize güvenmiyorsanız dahi aranızdaki bağlantıya güvenin diyor. Kadersel bağlantı öyle ya da böyle kadersel zamanlamayla yürürlüğe girer. Burada kişiye güven duyulmasa bile ilahi sisteme güven çok kıymetli dedi bize. Ve sistem diyor ki güvenilsin. Rumi'den de bir kart alayım, öyle kapatayım madem. Bakalım Rumi bu duruma ne dermiş?
Evet, bitirecek bu insan. Her neyse içinde bulunduğu karma artık sistemsel olarak dönüşümden geçecek. Bu minareden at gibi yüz binlerce insan düştü diyor. Bu insanın da karmik süreci bitecek diyor. Sisteme güvenilsin diyor. Vakti zamanında çok beklediyseniz ve bu insan dönüşmediyse vakti girmemiş. Şu anda vakti girdi diyor bize. Ve bu karmasını ödeyip çıkacak diyor. Bu yolda ruhlar korkuyla denenir diyor. Korku çalıştırılmasın. Belki de bu insan korktuğu için bugüne kadar kaçtı ve dönüşmedi. Ama artık korkunun ecele faydası olmayacak dedi bize. O çok korkak, dönüşemez diyorsanız sisteme güvenin. Burada sistem dönüştürecek diyor bize. Onu tabut kartından da gördük zaten, ev kartının yanına gelen. Ve sonrasında da neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğa sevin diyor. Geri gelecek bu insan diyor. Ve mutluluğunuz da geri gelecek, merak etmeyin diyor. Burada e, deste enerjisinde tılsımasıyla birlikte yepyeni bir başlangıçtan bahseder. Somut, elle tutulur, gözle görülür, yepyeni bir başlangıçtır tılsıması. Ve as kartlarındaki olanaklar, olasılıklar sistem tarafından sunulur. Çünkü gökyüzünden uzatılır o tılsım ve burada kadersel bağlantı olduğu için kadersel zamanlamayla ilahi sistem tarafından yürürlüğe sokulacak konular, durumlar olacak dedi bize bu açılımın enerjisi. Bir de ay kartından alalım. Yani kapatacağım diyorum ama <laughs> buradan da almadan duramadım. Bunu da alalım, öyle kapatalım o zaman. Çünkü burada anlaşılan e, ümit, ümitsiz olduğunuz bir durumun içindesiniz. E, ümitsiz olunmasın dedi bize. Evet ve noktayı koydu. İlahi varlığa teslim olun dedi. Bu kart geldiğinde ben zaten açılımlarıma devam edemem canlar. Sen yeterince konuştun. Tamam, senin susma vaktin dedi sistem bana. Ee, onun için e, ben artık susmak durumundayım. E, Dolunay bize zaten ay tutulmasını verir. E, bu ay tutulmasıyla birlikte aktif olacak enerjilerden bize bahseder. Bir ay tutulmasının etkisi dört ayla altı ay arası devam eder. Güneş tutulmasının etkisi bir sene kadar devam eder. E, demek ki altı aya kadar burada e, sonuçlar alınacaktır e, diye temenni edelim.
Doğrusunu Rabbim bilir ama bu açılımın enerjileri çok net geldi. Uyumlandım derseniz canlar, sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Uyumlanmadım derseniz içinden mesajlar alabilirsiniz. Buradaki uyanış kartından da zaten böyle bir e, süreci tahmin edebilmemiz gerekirdi. E, inanılmaz rezone geldi. E, kupa ikilisiyle de noktayı koydu. İlahi varlığa teslim olun dedi. Dişil enerji bizle geldi. Seninle ruhsal köklerimizin bir olduğunu biliyorum. Tamamlanma vaktimiz yakındır dedi. E, eril enerji de hatun ben geldim. Kapıyı aç. Şunu bil ki sen benim varış menzilimsin. Cennetim, hak etmek için en büyük çabam ve dilimden düşmeyen duamsın dedi. Evet ve noktayı koydu. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizin enerjisini çok seviyorum canlar. Bir sonraki açılımlarda enerjileri takip etmeye devam ederiz. O zamana kadar kendi akışınızda, kendi özdeğerinizde, kendi kuzey ay düğümünüzde ve her şeyden önce ilahi sisteme inançta kalmaya devam edebilirsiniz inşallah. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.